Arkadaşlar bugün sizler merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G videosu çekiyoruz. P U B G'de birinci olmaya çalışacağız arkadaşlar. Size arkadaşlar siz bizi bizimle beraber oynamak için benim ismimi yazmanız yeterli. Benim ismimi yazdıktan sonra kanala abone olup videoya like atıp yorumlardan birini seçip benimle beraber oynayacak. Ve benimle beraber oynayan kişi onunla beraber video çekeceğiz ve sizin yorumlarınızı seçip görevleri yapmaya çalışacağız. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atın. Sizi seviyorum. Hadi oyuna başlayalım. Nereye atlayalım? School at.
Pochinki.
School, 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 school.
Skor.
School atlayalım. School, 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 school. Hadi.
Şuradan.
Atlayalım. Atla. Arkadaşlar bence bu maçta birinci olabileceğiz diye düşünüyorum.
Bence de arkadaşlar.
Bence oluruz yani. Birinci olabiliriz.
Evet arkadaşlar. Bugün belki hesapla.
Daha P U B G'ye yeni başladığımız için P U B G'ye yeni başladığımız için belki şanssızlık olabilir. Belki de ölebiliriz, kaybedebiliriz. Ama yine de kazana-, kazanacağız. Kazanacağımıza inanıyorum.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir kere A M R'de çatıdan atladım, adamı tek seferde vurdum, öldürdüm.
Arkadaşlar bu kanalı büyütürsek eğer ileride size bayağı bir şeyler verebiliriz. Hesap verebiliriz.
Git lan.
Öyle şeyler konuşuyor mudur takipçilerimizin yanında?
Adam var.
Arkadaşlar mükemmel bir video olacak. Videodan sakın ayrılmayın ve devam edin. Biz bu videoyu birincilikle bitireceğiz. İnanıyoruz.
Ben sana şeye atlayak dedim Pochinki'ye.
Yarım saat uğraşıyorum Pochinki.
Oha oğlum sen silahları buluyorum ben daha.
Ne silah buldun? Daha bir tane ok buldum. sekiz x buldum bir de bu kadar.
Sekiz.
<laughs> Evet.
Oha lan. Sekiz x her yerde oluyor.
Aynen Hasan. Ha arkadaşlar bir de bir tane misafirimiz var yanımızda.
Hasan babaanne Piro.
Arkadaşlar bir tane okla geziyoruz. Hiç evde silah olmaz mı ya?
Arkadaşlar ben hiçbir şeyle gezmiyorum. Aa silah. La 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 la.
Allah, yürüyerek gideceğiz oraya kadar.
Mantelek ev. Yok ben yok.
Ya. Dur. Ya.
Arkadaşlar ben ölüyorum. Arkadaşlar.
Allahu Ekber, biz bir silahla biz bu çatışmada silahla çatışsaydık gururumuzu çatışırdık lan. Biz adamı yumrukla öldürürüz.
Ben de bıçakla adam öldüreceğim.
Aha, iyi silahlar var vallahi.
Oha bu ne lan?
A K'yi de alak, onda susturucu da var. Yeter yüz on ve yüz yirmi vermesi. Oha.
Allah'ım lütfen silah vermedi.
<laughs> Vallahi mükemmel gidiyor bu maç. Bence biz bu maçı alırız.
Benim hiç silahım olmadığı için hiçbir şey yok.
Vallahi ne geldi? Oo, şunu alırız. Sıkıntı yok onda.
Ya bu ne silah ver lan bana.
Gerekli olan şarjı atalım da sen git mesela. Sen git.
Oh oh.
Lan sen kal.
Abi silah.
Pompalı sen git. Tamam, bu kadar yeter bana.
Abi silah.
Uzi'yi de doldurayım ya. Yusuf gel şuradan kendin al işte ya. Ben gidiyorum.
Yiyelim. Senin şeyin var.
Alt tarafında motor var, Allah Allah.
Hani? Hani?
Gezmiyorsun ki, alt tarafında motor var.
Ha gördüm.
Arkadaşlar benim kardeşim bir tek kör olduğu için,
Arkadaşlar ona bakmayın siz.
gözü kör olduğu için bazı şeyleri alamıyor. Arkadaşlar kardeşimdeki hesap da benimdi, benden çaldı.
<laughs>
Normalde o benim hesabımdı, benden çaldı o.
Evet arkadaşlar.
Neyse bir şey olmaz, biz de yeni hesap açmış olduk.
Ben şuraya gideyim bir. Adam var. Bir şeyim diyor.
Adam bir takla attı ya.
Ben sadece.
Burada geziyor bir de. Altımda neden geziyor adam? Neyse sıkıntı yok. Ölmediysek.
Allah. Öf ön kaldırdı.
Aha akrep buldum, güzel.
Allah ölüyorum. Anne. İnga, inga, inga. İnga, inga. Silah lan var. Silah.
Öf. Ben neyim ya?
Şuradaki adamın silahını alalım.
Bir de keskin nişancı bulursam mükemmel olacak.
Evet. Ya Rabbi şükür. Sonunda bir ya Rabbi şükür silah bulabildim. Nasıl? Molotov.
Arkadaşlar keskin nişancı bulursam bu oyunu kazanacağız.
O Uzi. Ne lan? Ne oldu?
Sen gel buraya, ben sana bırakayım.
Hadi.
This ends now, Megatron.
Nasıl?
Prime still breathes.
Dediğim Optimus'la.
Arkadaşlar Optimus Prime, Optimus'un birini almamız yok mu? Optimus Prime. Ne bileyim
Buraya Optimus tutuyor. Arkadaşlar.
Usta şuraya git, usta şuraya git, usta şuraya git.
Gidiyorum gidiyorum.
Optimus Prime almaya gitsene. İşaretlediğim yere.
Megatron abim de ben.
O benim lan Megatron. İşaretlediğim yere git. Lan dur.
Ne?
Tamam sen git başka bir yere çık bakalım.
Niye patlatıyor?
Patlatmadı. Oo, sen bizi nereye götürdün ustam ya? Ben şimdi gidecektim onu. Alacaktım onu.
Ben Optimus'a gidiyorum.
Ben motor buldum. Motor mu gidiyorsun? Allah'ım, motor da altından gidiyor. Ne kadar heyecanlandık Optimus Prime alacağız. Megatron alacağız diye ya. Geliyor hadi geliyor. Hadi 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 hadi.
Git.
Ne? Motoru.
Ben ağzımı açmaya çok kötüyüm. Adam var çünkü. Öleceğim.
Aa, Megatron arabaya dönüştü. Oley. Onu artık öldürebiliriz.
Aa, Megatron gel.
Beyblade'e bin. Bin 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 bin.
Vallahi burada adam var. Evet. Nasıl lan?
Allah.
Mermiyle vuruldum.
Kurtar beni, kurtar beni kanka.
Don't give up.
Yusuf kurtar beni.
Your teammates can still recall you.
Hızlı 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 hızlı. Yusuf hızlı ol. Ha, Beyblade'in yok mu? Bin işte direkt kaykaya. Uç git. Kurtar beni zaten.
Neredeyim? Yusuf.
Öf. Ters tarafa gidiyorsun.
O tarafta. Ha, ters tarafa gidiyorum sağ tarafa.
Vallahi bu çocuk deli. Hızlı gidersen sevinirim.
Gidiyorum.
Arabayla git hemen iki saniye. Beni kurtar artık ya. Kurtar da geleyim arkadaşlar. O adam neydi ya? Biz de daha yeni başladığımız için tabii. Bizi kolay öldürdü. YouTube kanalım büyürse ve ben de burada P U B G videoları çekmeye devam edersem, iyi bir hesabım olursa bence güzel olur yani.